Temas alışkanlığı dürtüsel bozukluk yaratır. Bununla ilgili yapılan çalışmalar göstermiştir ki dijital nesnelerle yoğun temas halindeki kişi birim zamanda geçen e, görsellerden hareketle göz alışkanlığına bağlı beyin koordinasyonu söz konusudur. Göz alışkanlığıyla beyin arasındaki koordinasyonun hızlı ve dakikada birim zamanda yirmi dört kare geçişine aşina olduğu için aynı şekilde dışarıda da aynı hızda e, görsellerin olmasını ister ya da yaşam deneyiminin o şekilde hareketli olmasını ister. Bu durumda e, kişinin e, dijital ekran karşısından ayrılmasından sonra bir dürtüsel bozukluğa dönüşerek yerinde duramama, dikkat eksikliği, odan, odaklanma güçlüğü ve sabırsızlık gibi heyecansal dürtülere dönüşür.